Lajeti moj gose, lajeti, lajeti moj.
Debre'ye bağlı Kocacık köyündeyiz. Şimdi adı köy de eskiden burası merkezmiş. Koca kasabaymış. Bu duyduğunuz vucuk vucuk sesi ise bu güzel çiçeklerin altındaki sulu tabaka. Peki sorabilirsiniz, aklınıza gelebilir. Kardeşim yol yok mu? Var. Var. Ama işte orada bu resim yok. Yoksa normal zamanlarda, sair zamanlarda ahali buradan böyle vocutuk vocutuk gelmiyor. Şurada hemen yol var açılmış. O yoldan geliyor. Ama işte televizyon programı başka bir şey yani, böyle resim mesim olacak o bakımdan. Burada bir ablamız var. İsmini bilmiyorum ben. O ablamız el işleri yapıyor. Halı dokuyor. Elbiseleri var. Elbise yapıyor. Peki bunlar nasıl oluyor? Bizim tarihimizdeki yakın e, Balkanlardaki yakın tarihimizdeki kostümler, kıyafetler acep nasıl idi? Onu da göreceğiz. De şimdi bir de şey lazım. O kostümleri bir de giyilmesi falan lazım. Bakalım bir içeride. Aslında evin girişi arka taraftan. Ama yolun hemen kenarı. Biz buradan işte iki gündür uğraşıyoruz. Buradan giriş yapacağız. Maksat güllerin arasından sunucuyu sokmak eve. Başka bir aa, evin bir girişi daha oldu. Burası yeni ama yani. Merhaba. Geçelim mi?
Geç geç buyurun.
Buyurun buyurun. Önden ev sahibi.
Evet sahibi buyurun bakalım gel.
Buyurduk bakalım.
Böyle.
Nasılsınız?
İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun. İsminizi bağışlarsanız.
İyi, ismim Bakiye.
Bakiye hanımefendiciğim. Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Biz. Ben.
Bunlar ne, ne elbiseleri bunlar?
Bunlar elbiseler, o gelin elbiseleri. Bizim eski adetlerde.
Hala giyiliyor mu?
Ay, ay, giyerler yalnız düğünlerde, böyle dağılım ne zaman şenlikler olur. Şimdi sıra giysi giymezler gayrı.
Ne oldu? Buralara da mı o beyaz gelinlik geldi Fransız usulü?
Geldi geldi Frans beyaz gelinlik ama gene bu, bu elbise olur.
Kına gecelerinde, özel cemiyetlerde, düğünlerde.
Kına gecelerinde düğün ne gün ne gün gelin gider, kimisi gider bu elbiseyle gelin. Ben geçen yıl gelin aldım bu elbiseyle.
Geçen yıl gelin aldınız.
Ge- gelin aldım.
İlk defa mı kaynana oldunuz?
İlk defa ikinci kaynana budur, birinci gelinim işte.
Birinci gelin, öbürü?
Ha. Öbürü İtalya'da küçüğü. Arka kapıda ayrı.
Hayırdır?
E gitti İtalya çocuklar. Evlendi gitti.
E, bu gelin niye kalıyor?
O, o, o gelinimin buradadır kocası. Burada işler.
Bu gelin sizinle beraber mi kalıyor?
Beraber. Ama burada oturur. Burada beraber, orada o, o ayrı.
O da mı ayrı?
O da ayrı.
Kapı bir ama.
Ama kapımız bir.
Yemek ortak.
O yemek ortak.
Yeme içme ortak.
Ha, ne zaman canı sıkılır çocukları, geçer başını dinlendirir.
Başı çocuklardan mı dinlendiriyor yoksa kaynanadan dinlendiriyor?
Kaynanadan. <laughs> Kaynanadan köy belki <laughs> olabilir, yok. Yok.
Kaynana dili adamı Makedonya'dan İtalya'ya götürür mü? Götürür.
Götürür.
İtalya değil Avustralya'ya kadar götürür mü?
Götürür.
Götürür.
<laughs> Götürür.
Garibim burada kalır mı? Kalır. Kapı ortak, yeme içme ortak. Sizle kahvaltı yapmak istemiyor gelin. Kızar mısınız?
Yok, kızmam. Niçin kızayım, odur genç gelinime kızmam da dinlensin.
Neyi dinlensin?
Dinlensin başı, çocukları. Kaynana ne var kaynanaysam da.
E, dinletirsiniz. E, çocukları alır iki dakika siz bakarsınız.
Ten, ha, bakarım çocukları da bakarım. Te torunum geldi şimdi hemen geldi. Gezmekten geldi. Evde bile gördün. Misafirlikteydi.
Gelin misafirliğe gidiyor.
O gider, misafirliğe gider. Şimdi zaman öyledir.
O İtal nasıl şimdi zaman öyledir?
Zaman öyle gençler.
Sizin zamanınızda gelin gidemez miydi gezmeye?
Ee, bizim zamanımızda gidemezdi belki ama daha şimdi hepten zamandır genç zamanı gayrı. Mecbur.
Siz, siz pek gidemiyordunuz galiba kaynana korkusuna gezmelere mezmelere.
Gidemezdik de.
Ama isterdiniz.
E, tabi isteriz bu zaman bile, ben şimdi isterim gezmek neymiş? Getiremem zamanı.
Peki siz kaynanadan çekmiş biri olarak kendi gelininize kaynananızdan gördüğünüz eziyetin aynısını yapıyor musunuz?
Yok. Niçin çekmiştim, onun için yapmam. Hiçbir zaman yaşasın isterim gelinim.
Ama bazı kaynanalar şey diyorlar. Ben çektim, gelin de çeksin.
Yok, istemem hiç çeksin. Gelinim isterim yaşasın, ben çekmişim. O çekmesin.
Bari gelin çekmesin.
Çekmesin gelin.
Şimdi kafa rahat ama artık gezecek takat mı kalmadı?
Yok ya. Kafa rahat ama gezecek halim yok. İşten yorgun. Ha, her şey zamanında.
Zamanında her şey.
Güller bile şimdi açar.
Bu ne örtüsü? Aman örtü mü bu?
Bu yok, odur giysi.
Giysi mi?
Gelin elbisesi. Gelin gömlek yukarıdan. Çek asısı.
Bu gelinin gömleği. Bu
Hep gelinin onlar gömleği, boğaçası.
farklı ama renkleri.
Ha, bunlar farklı farklı yaparız şimdi. Hep farklı farklı. Bak bu bu bohça eski zamandan kalma bunun burasıdır.
Bohça mı?
Ha, bohça.
Gelinin bohçası bununla mı giderdi?
Gelinin bohçası.
Ne zaman giderdi gelinin bohçası?
Gelinin bohçası gider. Değelim, bizde salırlar sadıkçılar. Sadıkçı günü bir kat elbise salırız böyle. Geline.
Bunları nasıl yapıyorsunuz siz anne?
Biz yaparız onları hep iğneyle.
İğneyle mi?
İğneyle. Paçalar işte böyle boyunda. Hep iğne işiyle. De iğne. Bak işte böyle o. Bunu hep iğneyle örerim.
Tığla yani.
Hep tığla bunu. Burasından tutarım, burada bitiririm.
Ama on yıl sürer bu elbiseyi yapmak.
On yıl sürmez.
Sürmez, sürmez. Bir ay, iki ay sürer ne derler, üç ay, beş ay. E, şi- e şimdi, şimdi gene getirir, bir sene ileri getirir.
Becerikli hanım
Düğününü ne zaman sözlettiri gelinini bir sene ileri getirir elbisesini. Hazırla.
diyor seneye ben kızımı ev vereceğim.
Kızımı vereceğim ya çocuğumu evlendireceğim. Bir sene evveli verir sana.
Bu sonra gelinde mi kalıyor, sandığına mı koyuyor gelinliğini?
Sandığına gelin giyer, giyer çeyizini sandığına kor. Ne zaman ister gene düğünde dağılın böyle günler bir şeyler olur, kutlamalar. Gene o zaman giyinir elbisesini.
Yani Türkiye'deki adet, ha buradaki adet, bizim şeyler aynı.
Aynı.
Kocacık usulü mü bu yoksa her yerde aynı mı elbiseler?
Kocacık'ta bu elbise giyilir, Novak'ta giyilir, Elessa'da giyilir, Breştanik'te giyilir, Pralenik'te giyilir. Her bir köyde birer kat elbise giyilir.
Siz hepsine yapmışsınızdır yani.
E kim getirir yaparım. Var hem yapanlar gene kendileri de ne yapar?
Burada bir tek siz misiniz yani?
Yok değilim tek var daha böyle ne işlerler.
Kaç para bu elbise? Bir tanesi.
Bu elbise en valla çok pahalıya çıkar.
Ne kadar?
E şimdi ne kadar? Ne bileyim bin euro.
Buyur.
Bin euro.
Bugünkü parayla eski parayla bir milyar sekiz yüz milyon ya da Y T L hesabı bin sekiz yüz Y T L. E, gelinlikler de öyle.
Gelinlikler
Hiçbir özelliği olmayan o beyaz gelinlikler, daha pahalı gelinlikler var. Bu bari el emeği göz nuru.
daha pahalı.
En az üç ay uğraşıyorsunuz, iki ay uğraşıyorsunuz.
Uğraşırız.
Bir tane tığla iğneyle uğraşıyorsunuz.
E şimdi ne yapalım, öyle isterler.
E ancak bence yani.
Öyle isterler.
Shtryleti moj gose, shtryleti, shtryleti moj gose, shtryleti.
Bu eşarp, şal,
Eşarp, eşarp. Başört.
o gelinin mi gene?
Gelinin, gelinin başına koyar onu.
Onun malzemelerini nereden alıyorsunuz?
Gelin malzeme, malzemelerini Türkiye'den getirir, var Novak'ta. Hususi dükkanı var onun da.
Eskiden?
Şimdi.
Yok, eskiden ne yapıyordunuz?
Eskiden ya yapardık aynı. Eskiden giderdik Gostivar'a, Üsküp'e giderdik. O taraftan alırdık. Ha şimdi burada köyde Novak'ta var. Hususi gider İstanbul'a getirir. Oradan malzemelerini oradan alırız hep. Kız kardeşim gene dükkanıdır.
Nerede?
Novak'ta.
Novak, ha burada. Bu,
Novak'ta bu kocacık burası.
bu halı
O halı benim.
sizin mi?
Benim o. Onu satın biz almayız, biz yünden yaparız onu.
Bu halıyı siz mi yapıyorsunuz?
Ve biz, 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 ben.
Siz dokuyorsunuz. Annem sen tek başına fabrikasın.
Fabrika.
E, fabrika gibisin yani.
<laughs> Mecbur ne yapayım?
Yelek yapıyorsun, gelinlik yapıyorsun, halı yapıyorsun, e, çeyizlik, bohçalık şey yapıyorsun.
Ama ne, ama ne? Aa, ama ne yapayım tabii, hayatımı geçeyim ister.
Bunun tezgahı mı var?
Tezgah var.
Kendi elinizle dokuyorsunuz.
Kendi.
E nasıl yetişiyorsunuz siz? Hem gelinlik yapıyorsunuz hem bohçalık.
Gelinlik yok da bu. Elbise böyle gelinlik.
Yani işte gelinlik elbiseleri.
Ha bunu sen, sen yani gelinlik.
Hı hı.
Yani.
Eşarp yapıyorsunuz, ev işleri var.
Ha. E işte yaparız, azar azar yaparız.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Anneciğim.
Amin. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.